Herkese merhaba, ben Bahadır. Otomotiv sektöründe görselleştirme uzmanı olarak çalışıyorum. Bugün sizlerle VRED Başlangıç serisinin 4. bölümünü çekiyoruz. Bu bölümde gölge ve ışık hesaplamalarına biraz göz atacağız. Gölge nasıl VRED içerisinde işler, onu anlamaya çalışacağız. Bunun yanında da sahnemize ekstra ışık ekleme, ışık kaynakları gibi detayları inceleyeceğiz. Hız kesmeden başlayalım. Çalışmamızı Studio Environment'ı içinde devam edeceğiz. Kopyalamak istersiniz diye ben kendi verdiğim ayarı burada sizlerle paylaşıyorum. Benzer küçük dokunuşlar yaptım. Açıkçası ben Color Correction'ı sahne içerisinde çok dokunmayı sevmiyorum. Onun yerine ben post process'te render sonrasında dokunmayı daha çok tercih ediyorum. Şimdi gölgemiz olup olmadığını şöyle kontrol ediyoruz. Scene'e geldik, pardon. Visualization'a geldik. Visualization'da Ambient Occlusion Rendering kısmına tıklıyoruz ve gözlerimiz patlarcasına bembeyaz bir ekran bizi bekliyor. Bu şu demek arkadaşlar, şu an sahnenin hiçbir yerinde gölge yok. Hiçbir şekilde gölge burada göremiyorsunuz. Bu basit. Bunu şimdi nasıl yapıyoruz? Scene graph'ımda gölgesini oluşturmak istediğim objemi seçiyorum. Şimdi ben burada interior'ları kapatmak istiyorum. Çünkü orada size interior'ı kapattım. Bir kontrol edelim. Bu arada i'ye bastım. I isolate anlamına geliyor. Bu yukarıdaki göz işareti. Seçtiğiniz objeyi, sadece seçtiğiniz objeyi göreceğiniz şekilde sahnede bırakır. Diğer objeleri gizler. Bu environment için gölgeleri hesaplayacağız. Bu her environment için ayrıca yapmanız lazım. Mesela diyelim ki ben şimdi stüdyo ortamında çalışıyorum. Başka bir diyelim ki skylight aldım. O zaman artık gölge ve ışıkların tutmadığını göreceksiniz. Tekrar o sahne için hesaplama yapmanız gerekir. Bunu söylemiş olayım. Onun yanında geldim, sağ klik yaptım. Bake Light and Shadows. Bunu en basit olacak şekilde düzenliyoruz. Direkt Calculate All diyoruz arkadaşlar sağda. Burada quality'sini tabii ki arttırabilirsiniz. Fakat bu sizin tamamen bilgisayar performansınızla ilgili bir durum. Bunun süreci. Yani Kullandığınız donanıma göre bu biraz uzun sürebilir, kısa da sürebilir. Ben şimdilik olduğu gibi bırakıyorum. Arkadaşlar, benim hesaplamam bitti ve aracımız fark ettiyseniz sahne içine geldi. Çünkü artık gölgelerimiz hesaplı ve biz bunları görüyoruz. Şimdi size burada bazı küçük detaylardan bahsedeceğim bu yapıyı anlayabilmeniz için. Şöyle bir aracımızı inceleyelim. Görüyorum ki burada bir homojen bir dağılım var. Bu güzel. Biz bunu zaten bunu istiyoruz. Homojen bir dağılım var. Şu aracın üst windshield, ön cam kısmında biraz daha parlaklık görüyorum. Bu ne demek? Bu aracın tepesi diğer bölgelere göre aslında biraz daha fazla ışık alıyor demek. Onun için bu hesaplamada orası daha çok patlıyor. Yani bunu mümkün olabildiğince homojen tutmaya çalışın. Böylece aracımızın güzel bir ışık aldığını biz buradan takip edebiliriz, anlayabiliriz. Pekala. Şimdi şöyle size bir detay göstermek istiyorum. Mesela arka tekere gelelim. Burada siyahlıklar var ama kapkara. Mesela normalde içeriye doğru baktığımızda karanlıklar olması normal, doğal bir şey. Yani kapalı yüzeylerde veya içeride kalan, yani aslında ışığın geçmediği yerler tabii ki koyu gölge kalacak. Bunu öyle düşünün. Fakat burada yani janta bakıyoruz, tertemiz. Ama buradaki koyuluklar var. Nedir bu? Hemen gelelim tekrar yüzey normalleri konusuna dönmüş olduk. Hemen bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi buradaki küçük parçaların yüzey normalleri ters. Dolayısıyla ışık hesaplamasını doğru yapamıyor. Peki burada ne yapacağız? Gözümüzden kaçmış olabilir. Hiç dert değil. Geliyorum. Bunların yüzeylerini düzeltiyorum. Şimdi bu objeyi seçtim ve tekrar calculate ediyorum. Bu tek parça olduğu için hızlı yaptı. Ve gördüğünüz gibi buradaki yüzeylerim de düzelmiş oldu. Şimdi arkadaşlar bir interior'a bakalım. Interior'da buradaki görmüş olduğunuz koyuluklar gayet normal. Çünkü içeride kapalı kalan yüzeyler bunlar. Fakat içeriye baktığımızda böyle bir farklı bir ışık görüyorum. Doğru mu? Şöyle bir camdan bakalım. Buralar ışık almış. Şurada bembeyaz kalan bölgeler ışık almış. Diğer taraflar koyu. Neden? Çünkü arkadaşlar realistiği açayım.
Bakın, sahnemizde böyle bir ışık kaynağı yok. Buradan camın içine bir ışık giriyor. Çünkü niye? Ben interior'ı özellikle farklı bir alanda calculate edip size göstermek istedim. Bu hesaplamayı her environment için ayrıca yapmanız önemli. Yoksa tutmayacaktır. O sahnenin gölgeleri ve ışıkları o objede kalacaktır. Şimdi bunu düzeltip devam edelim. Arkadaşlar, hesaplama bitti. Gördüğünüz gibi before ve after'da iki farkı görüyorsunuz. Biz parlak yüzeyleri veya transparan yüzeyleri cam gibi calculate etmenize gerek yok. Bunları size nasıl temizleyeceğinizi göstereceğim. Mesela diyelim ki far camları, camlarımız, windshield. Burası da camda. Arkada var. Hatta aynalarımızı da alabiliriz. Farı seçiyorum. Evet, burada yine geldim. Bake dedim. Şöyle şunu kapatayım farkı görelim diye. Clear all diyorum. İkisine de. Ve bembeyaz. Shadow Plane'in gölgesi için şöyle yapıyoruz. Şimdi burada küçük trick otomotivler için. Aracınızı bir tık Shadow Plane'in tekerleri bir tık altına doğru kaydırın. Böylece orada daha iyi bir gölge sonucu alacaksınız. Şöyle göstereyim. Ben bunu böyle tam geçip geçmediğini genellikle yüzey analizinden kontrol ediyorum. Şöyle aracımı tuttum. Şöyle aşağı doğru çektim. Şurada geçti. Yani şurada geçtiğini gördüm. Şöyle de bir bakıyorum. Şurada kesildi orada. Yeterli. Shadow Plane'imi tuttum. Seçtim. Bake'e geldim tekrar calculate. Yine de tam mükemmel bir gölge olmadı. Gördüğünüz gibi aracın tekerin bize göre sağ kısmı birazcık daha böyle gölge yememiş gibi oldu. Bu ışık kaynağıyla alakalı. Şu an bizim güçlü ışık kaynağımız burada aracın bu tarafından vuruyor. Gördüğünüz gibi mesela aracın sağ kısmı biraz daha gölgeli. Bu gibi rötuş, bu gibi detaylar canınızı sıkmasın. Çünkü bu gibi küçük rötuşları her zaman post process'te yapabilirsiniz. Mükemmel bir gölge ışık yakalamanıza gerek yok. Ama aşağı yukarı ambient occlusion'a baktığınızda homojen bir dağılım ve gözünüze çarpmayacak bir dağılım olması yeterli. Işık kaynaklarımıza geçelim. Lights'a geldim, tıkladım ve Light editörümü açtım.
Şöyle sileyim, size göstereceğim. Şimdi bizim bir headlight'ımız var. Burada default olarak tepede de görebilirsiniz. Tam kameranızdan ışık vuruyormuş gibi düşünün. Bu şöyle yerlerde kullanışlı. Yani mesela geliyorum. Burada açıyorum ve buraya bir ışık vurduğumda nasıl bir etki alabileceğimi aşağı yukarı görebiliyorum. Light Editor'üme geldim. Headlight'ı buradan da açıp kapatabilirsiniz. Önemli olan burada birazcık light'ları kurcalamanız. Mesela biz bir örnek daha, bir tane de spotlight ekleyelim. Yerdeki gölgemizi yeterli bulmuyoruz diyelim. Gördüğünüz gibi tekerlerde sorunumuz vardı. İşte böyle bir gariplik hissettik. Yani şuralar açık, şurası koyu. Spotlight bunun için güzel bir özellik. Tutuyorum yukarıya doğru ve tam tepeden buna açık olabilecek şekilde bir ışık. Mesela şöyle Spotlight'ın da özelliklerini görelim. Konisinin açılarıyla oynayarak bunu birazcık değiştirebiliriz. Materyal Shadow'unu kapatayım. Materyallerime bir etkisi olsun istemiyorum. Sadece bundan bir Ground Shadow istiyorum. Intensity'si 1 kalabilir. Temperature, hadi bunu da şöyle hafif sıcak mı vereyim? O da hafif cool olsun. Bir şey değiştirmedi. Böyle yükseltiyorum iyice. Bunu ground'a yiyecek şekilde. Çok kalın bir, çok et kalınlığı olan bir gölge gibi istemiyorum. Şöyle bakalım nasıl olacak. Ground Shadow'dan böyle biraz kısıyorum. Niye? Çünkü kopkoyu olamaz. Kopkoyu olabilmesi için tek ışık kaynağı olması lazım. Fakat biz zaten sağdan soldan ışık kaynakları alıyoruz. O yüzden birazcık açıyorum ki yarım gölge. Fizik bilenler bilir. <laughs> Yarım gölge diyelim. Burada veya gölgeyi yumuşatmak için Map Filter Radius'u biraz kullanabilirsiniz. Şöyle çok keskin olmasın diyorsanız bence biraz keskinlik iyidir. Şöyle <clears throat> durabilir. Işığımı seçiyorum. F'ye basıyorum. Yanına doğru zıpladım. Light Profile'de ışığın yansıyacak profilini etkileyebilirsiniz. Show Light gördüğünüz gibi aç kapa. Işık orada duruyor. Işık orada duruyor. Hop.
Işığım burada duruyor. Yani etkisini alıyorum. Fakat kameramda gözükmüyor. Son olarak ben bu yaptığım işlemleri nasıl kontrol edeceğim render almadan önce? Arkadaşlar, bizim iki tip hesaplama modumuz var VRED içerisinde. Biri OpenGL, şu an görmüş olduğunuz arayüz. Yani gerçekçi hesaplamadan önceki preview dediğimiz tip. Diğeri ise Ray Tracing dediğimiz yüksek kalitede ışık hesaplaması yapan modumuz. Ona hemen bir hızlıca bakalım. Çok detayına girmeyeceğim. Çünkü bunu son aşama, render aşamasında bunları detaylı şekilde anlatacağım. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Tepede geldim. Ray Tracing'imi gördüm. Basılı tutuyorum. Sol klik. Bir çıkartayım yerinden. Gördüğünüz gibi CPU ve GPU var. Burada bilgisayarınızın performansına göre güçlü bir ekran kartınız varsa GPU seçebilirsiniz ki kesinlikle çok daha verimli çalışabilirsiniz. Benim şu an kartımda bir problem olduğu için işlemci üzerinden, CPU üzerinden gideceğim. Tıklıyorum ve bakıyorum. Değişimleri beraber gözlemleyelim. Çat, bir anda hızlı bir değişim olduğunu gördünüz. Eminim ki sizin sahnenizde daha farklı şeyler vardır. Fakat dikkatinizi çeken şeylerden biri ışığın yansımaları ve daha da önemlisi far içindeki ışık yansımaları hesaplanmaya başlandı. Buradaki pürüzleri kapatmak için en azından şunu söyleyebilirim. Anti-aliasing'e tıklayabilirsiniz. Burada hesaplamaya başlayacaktır. Muhtemelen şu an benim kaydım görmüyorum ama teklemeye uğramaya başlamıştır. Bu %100 olduğunda mükemmel noktaya gelmiş oluyor. Şimdilik kapatıyorum. Ray Tracing içinde hızlı dolaşabilmek için downscale'i hemen sağındaki açabilirsiniz. Low, medium, high olacak şekilde. Böylece rahat size bir kullanım rahatlığı sunar Ray Tracing. Bahsetmek istediğim konular bu kadar. Sıradaki son adımımız olan kameralar ve render alma işlemleriyle beraber bu süreci tamamlıyor olacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.